Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Asır suresinde namazlarımızda sık sık okuduğumuz ve küçük yaşlardayken bizlere ezberlettirilen Asır suresi kısa bir suredir biliyorsunuz. O surede Rabbimiz bakınız ne diyor? Şüphesiz ki insan mutsuzdur, hüsrandadır insanoğlu. Ancak iman edenler, iyi işler yapanlar, birbirlerine hakkı ve sabırlı olmayı tavsiye edenler bu kuralın dışındadır. Hüsranında onlar hüsranda değillerdir. Evet, demek ki mutlu olmanın bir ilkesi de bu sevgili seyirciler. İnançlı olmak, güzel işler yapmak ve hakkın yanında, güzelin ve doğrunun yanında olmak, insanlara da bunu öğütlemek ve hayatın çeşitli olayları karşısında da sabırlı, dayanıklı olabilmek, böyle olmayı da insanlara tavsiye edebilmek, mutlu olmanın bir başka penceresi, bir başka kapısı. Efendim, mutluluğa açılan pencerelerden bir başkası da